Bir iş yaparken izin istemek bu işin olmazsa olmazıdır. Ne demiştik? İslam öyle ki, öyle hassas ki kapıya dahi vurmamız gerektiğini, kendi çocuğumuzun dahi odasına gireceğimiz zaman da kapısına vurup müsaade istememiz gerektiğini bize beyan ediyor. Haber vermemiz gerektiğini. Yani öyle gelişi güzel, bugün yaşadığımız gibi efendim af buyurun paldır küldür adamın dükkanına oturuyorsun. Abi çay ısmarla bize bakalım. Böyle bir şey yok haddi zatında. Ya kardeşim müsait misin, değil misin? Oturabilir miyim? Bunlar İslam'ın en en ince hassas olduğu noktalardır. Toplum arasındaki nefret bu şekilde büyüyor zaten. İnsanların adabı muaşerete riayet etmemelerinden kaynaklı büyüyor. Adam gelişi güzel oturuyor. Hiç sormadan sahibine nasıl olsa biz dostuz diyor. Kiminle ne kadar dostunuz olursa olsun, samimiyetiniz olursa olsun o insanın da kendine göre çizgileri vardır. O insanın da değer görme isteği vardır. Değer görmek istiyor adam. O benim çocuğum. İstediğim gibi evine giderim. Böyle bir şey yok. Bu değer vermemektir. Kendini çok üste görmektir. Kendi çocuğun da olsa gelişi güzel davranamazsın.